Sebo Vlog YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalın ilk videosunun aziziyle sabah iki part kayıt aldım. Bu iki partın da mikrofonunu açmayı unuttuğum için iki part çöp oldu. Hiçbir sesi almamış kamera mikrofona adapte olduğu için. Ee, ben de ayarını yapmayı unutmuşum. Mikrofonu açmadığım için iki partım çöp oldu. Kanalın ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi bu kanalda nasıl videolar olacak? Bu kanalda sabit çarşamba ve cuma günleri haftada iki video olmak şartıyla, e, tabi yetiştirebilirsem, ama şu anlık planım o şekilde. Haftalık iki video olmak şartıyla bir kendi kurye serimi çekeceğim, bir de Şeymus'la kendine kurye ile ortak bir projemiz var. beş ay e, günde on dört saat çalışarak R altı veya M T sıfır dokuz alma challenge'ı. Hem challenge'lı bir içerik hem de kendimizi işe teşvik etmek için e, böyle bir içerik çekme kararı aldık. E, umarım her şey istediğimiz gibi olur. Başarabiliriz. beşinci ayın sonunda bir M T dokuz veya R altımız olabilir. R altı biraz zor gibi ama M T dokuzumuz olma ihtimali daha yüksek. Diğer seri ise benim kendi kurye günlüğüm şeklinde olacak. Günlük yaptığım e, ciro, attığım paket sayıları ve saat kaçta başlayıp kaçta kaç paket olduğumu anlatacağım seri olacak. Bu seride de e, otuz video sonra yaklaşık bir aylık bir video serisi diyeyim. Yani toplam haftada iki videodan desek otuz video atacak şekilde paylaşacağım. E, otuz videonun sonunda total bütçemiz, e, cebimize kalan net tutarları toplayıp hangi motoru alabiliriz o bütçeyle veya süreyi uzatıp işte herhangi bir motor R yirmi beş olur, M T yirmi beş olur, işte alabileceğimiz farklı bir motor serisi olacak. Tabi bu videolarda sizlerin desteği çok önemli. Sizlerin desteği çok önemli. Ee, kanalın büyümesi ve gelişmesi açısından videoların devamı, ya bu adam da iyi video çekiyor, biz de buna benzini dolduralım ki bu adam video atsın diyorsanız eğer, bir like, bir yorum ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız bana en büyük desteği olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Hadi videomuza geçelim. Dostlar, günün on yedinci paketiyle beraberiz. Şu an paketimizi bırakmaya gidiyoruz. Bugün garip bir şekilde iş çok fazla durgun. Normalde bu saatlerde canlanırdı. Saat üçten beri iş kesti. Tek tek paketleri atıyor. Ama e, yakın mesafe değil, hepsi uzak mesafe. Uzak mesafe olduğu için de biraz yoruyor paketler. Abim sola yanaştı bizim için, eyvallah.
Gün boyu kötüydü. Hafta işleri genelde yemek sepetinde bu şekilde oluyor. Hafta sonu daha canlı. Kurye sayısından dolayı mı bilmiyorum. Şu camı da ben dün elle sildim ama gece geç saatte çıktım biraz. Buğu olmuştu. Mecbur elle sildim. Bezim de yoktu motorda. <laughs> Biraz iz kalmış olabilir. İnşallah görüntü kalitesini çok etkilemiyordur. Yapacak bir şey yok. on yedinci paketteyiz. Hemen şöyle size kazancımızı da gösterelim. on yedi pakette ne kazanmışız? Buna günlük bonus da eklenecek on yedi pakette. Toplam bin yüz yirmi dokuz lira. bin yüz yirmi dokuz lira para kazanmışız. Allah bereket versin. Güzel para. Saat sekize kadar devam edeceğiz. Muhtemelen yirmi üç yirmi dört paket atabileceğiz. Eğer aynı şekilde devam ederse iş. İkiler üçlerse bir slot daha alıp uzatmayı düşünüyorum. Saat on bir on ikilere kadar çalışacağım. Zaten bugün geç çıktık. on birde çıktık. Ee, bir de yarın için bir slot seçimi yaptım. Sabah sekiz buçukta çıkıp akşam on bire kadar. Yarın nasıl yapacağız? Kaç paket atacağız? İşlerin durumu nasıl? Yani bilmiyorum. Bahçeli Evler bölgesinde genel olarak iş bu şekilde ama Bayrampaşa'da kendine kurye var mesela Şeyhmus. Onun iş durumu biraz daha iyi bize göre. Bisikletli kuryelerden dolayı mı neden bilmiyorum. Bizde iş biraz daha düşük. Onlarda fazla bisikletli kurye yok, toplasan beş on tane var. Bizde bir yüz yüz elli tane bisikletli kuryemiz vardır. Bu da otomatikmen bizim işlerin düşüklüğüne sebep oluyor. Yakın paketleri onlar alıyor genel olarak ve sabit bir yerlerde bekliyorlar. Genelde Şirinevler Meydan'da bekliyorlar. Şirinevler Meydan'dan da gelen paketi alıp devam ediyorlar. Bakalım son durum bu. iki saat sonra kaç paket olacağız? Tekrardan kayda girerim. Şimdi on yedinci paketimizi teslim ettik. Depodan bir sipariş attı. Üçlü attı. Gayet iyi. Hani günü bir tık kurtardı diyebiliriz. Bir saatlik paketimizi tekte aldık. Bu da bizim işimize geldi. yirminci pakete doğru gidiyoruz. Neredeyim lan ben? Ha, depo yukarıda. Şuradan karşıya geçelim. Arkadaşlar bölgeyi bilmek çok önemli kuryelikte. Özellikle kuryelik yapıyorsanız hakim olduğunuz yerde yapmanızı öneririm. Çünkü nereden nereye gideceğinizi, kestirmenin neresi olduğunu bilirseniz hem restorana gidiş süreniz kısalır hem de müşteriye gideceğiniz süre kısalır. Ama tabii yemek sepetinde bu çok fazla mümkün değil. Çünkü biz restorana da erken gitsek bekliyoruz. Müşteriye de erken gitsek bekliyoruz. Müşteri ulaşılmıyor vesaire. Restoran da hazırlamıyor. Çünkü ilk sipariş bize düşüyor. Bize düştüğü için de restorana gidene kadar restoran sıkıntı yaratıyor. Ne olmuş burada? Bütün kuryeler burada mı? Oh, deponun önü ana baba günü. Muhtemelen paketler hazır değil. Neyse biz bir kahve molası verelim. Sonrasında paketlerimizi teslim alırız.
Sularımızı da verdik. Motordaki ağırlık gitti. Ha, asansördeyiz, çekmiyor. Şimdi bu paketi de teslim ettik. Deponun son paketini birkaç dakikada, yarım saatte mi teslim etmiş olduk? Evet, bir yarım saatte teslim etmiş olduk. Son paketimiz nereyeymiş? Çamlı Kahve mi? Aynen. Çamlı Kahve'ye de son paketimizi teslim edelim. Depo siparişimiz bitsin üzerimizde. Suları gitti. O konuda biraz rahatım. Motorun dengesini çok sarsmıyorum artık. İşte bizde böyle sular da geliyor. Damacana sular da geliyor. Damacana da tekli gelmek zorunda. İkili damacana vermiyor hiçbir zaman. Zaten müşterinin sipariş vermesine müsaade etmiyor. Şuradan geçer miyiz? Sanki geçeriz gibi. Ama şimdi camı taktım. Aynalar genişledi. Belki geçmez diyecektim. Geçti. Şimdi günün son paketimi on dokuz on bir saat değil, bir iki tane daha attırır gibi duruyor. yirminci paketi götürüyorum. Ee, totalde bin iki yüz seksen dokuz lira para kazanmışız. Kaç saatte? on birde çıktım. Bir saat mola kullandım. on ikide. on ikiden, ee, yediye kadar. yedi saatte yirmi paket. Yani saatlik üç atmış olsaydık yedi kere üç yirmi bir derdik. yirmi bir pakette okeydim ben. Ama yirmiyiz şu an. on bir on iki dakika, on beş dakikada, on beş dakikada bir geriye düşmüşlüğümüz var. Çok problem değil. Bu son üç paket bizi bayağı bir toparladı. Tekli atsaydı eğer gerçekten beni yorardı. Pakette de bayağı bir geriye düşmüş olurduk. Şu an gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Lan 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 lan. Ulan kedi, ulan kedi. Şimdi bu yürürlüğe çıkan yeni bir madde çıkmış. Bugün onaylanmış. Eldiven zorunluluğu getirmişler. Bu eldiven de Türk standartları endüstrisine uygun eldivenler. Yani yarım eldiven oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Tabii bunu bir polise sormak lazım. Ben şu ana kadar hiç görmediğim için trafik polisi soramadım. Görseydim soracaktım. Ee, bugün çok fazla kişi yakalanıp motorları bağlanmış. Üzücü bir durum. Hani insanların ekmekleriyle bu kadar kolay oynanılması, motorunu bağlanması ve hani ne bileyim o adamı işten aksatmak üzücü. Umarım bununla ilgili de bir çözüm olur. Tamam, eldiven zorunlu olsun ama en azından ilk günden daha bir de bir anda çıkan bir şey. Yani böyle daha öncesinden haber verilip de T bir belgesi gibi belirli bir süre tanınsaydı, o süreden sonra eldiven giymeyenler vesaire ekipman giymeyenlerin motorları bağlansaydı okey. Ama bu direkt bir anda çıktı. Bir anda çıktığı gibi de yürürlüğe girdi ve yürürlüğe girer girmez bütün motorlar bağlanmaya başladı. Bugün Instagram'da keşfetime düştü.
Ee, iki çekici totalde, yani on, on motor koysalar yirmi motor. yirmi tane motor bu şekilde yakalanıp e, hem trafikten men edilmiş hem de sanırsam ceza yemişler bu konuyla ilgili. Allah yardımcıları olsun. İnşallah en kısa sürede tekrardan işlerine başlarlar. Düzgün bir şekilde devam ederler. Ekipmanlarını da giyerler. Yapacak bir şey yok. Videomuz devam ediyor. Buraya kadar da izlediyseniz hatırlatmakta fayda var. Bir like, bir yorum atarsanız kanala da ab- konuşamıyorum ben bugün ya. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız gelen videolardan haberdar olursunuz. Gün sonunda tekrar kayıt açarım. Evet dostlar, bugünlük gün sonumuza geldik. Attığımız paket sayısını hemen şöyle bir bakalım. yirmi bir. Ee, son yirmi dakika kaldı. Ben bu yirmi dakikayı da mola alıp bitirdim. yirmi bir pakette ne kadar kazanmışız? bin dört yüz elli üç lira para kazanmışız. Toplamda sekiz saatte bin dört yüz elli üç lira para. Allah bereket versin deyip bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ekipmansız motora binmeyin. Görüşmek üzere.